Hanım, şu televizyonu aç hele.
Yo, yo. Yo, yo, bir kezban, bir Mahmut, bir kezban, bir Mahmut, bir kezban, bir Mahmut, bir kezban, bir Mahmut. Yo, yo.
Ya ne yapıyorsun oğlum ya?
Ya ben de yazdım gerizekalı.
Yo, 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 yo. Bir kezban, bir Mahmut, bir kezban, bir Mahmut, bir kezban, bir Mahmut, bir kezban, bir Mahmut. Yo, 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 yo. Bir kezban, bir Mahmut, bir kezban, bir Mahmut, bir kezban, bir Mahmut, bir kezban, bir Mahmut. Yo, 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 yo. Yo, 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 yo.
Gel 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 gel.
Sesime gel, bu taraftayım ya. Şş. Nereye gidiyorsun?
Ha, gel, gel aşkım gel gel düz gel düz gel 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 gel.
Bu taraftayım ya. Şş.
Sollu gel sollu sol yap sol yap.
Ya Emrah sürekli yer değiştiriyorsun.
Yok bir tanem buradayım ben, sen gel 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 sollu gel sollu gel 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 topla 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 sağ yap sağ yap topla aşkım topla topla düz gel.
Sesime gel ya. Şş.
Gel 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 gel.
Şapşal kız.
Tamam düz gel şimdi.
Mahmut bir yerde sabit dur artık.
Şimdi düz gel. Heh, gel sollu gel sollu sollu sollu.
Tamam tamam duruyorum.
Hafif sollu hafif sollu.
Kıpraşmayacağım, gel hadi.
Yakaladım.
<laughs> Ne kadar eğlendik ya. En iyisi arabaya geçelim de biraz dinlenelim ha. Şş.
Ee, nerede bunlar?
Ya bırak şimdi onları. Ne güzel yalnız kaldık ya.
Tezgah mı yaptınız lan?
Yok canım ya, ne tezgahı.
Ee, neredeler o zaman?
E yalnız kalmak istediler demek ki, Allah Allah. Hadi gel biz de arabaya geçelim de arka koltukta dinlenelim biraz. Bakarsın soyunup çırılçıplak uyuruz ha.
Gel mavişim gel, çok yaklaştın. Takip et beni, gel düz gel düz. Heh gel. Biraz daha yaklaşırsan bulacağım beni, gel.
Ịpụta na-abịa pasụ mbọsa maka ego. Nna akụ adịlọ mma na ụta adịlọ mma na ngwa na m ga-enye gị m ga-enye gị ego gị na-eme ka ya. Ego lekwanụ dị ya ahụ. Ego lekwanụ dị ya ahụ. Nna nwa na kụlụ da m ga-enye gị ego ahụ.
Agwara m gị nye m ego m, aga m enye gị ego gị na-achịrị ego m.
Mụ wee use go the money na.
Ne yapıyorsunuz lan siz burada?
Nye m ego m. Ị ga-eri ego m nyere gị?
Onye onye ji ụgwọ adịwele onwe.
Ne yapıyorsunuz lan burada dedim.
Agwara m gị nye m ego m. Ara na-agba gị.
Onye ji onye ji ụgwọ adịwele onwe.
Nye m ego m, ị ga-eri ego m.
Onye ji ụgwọ adịwele onwe. Nna rapụ m aka first.
Agwara m gị.
Canım gelmiyorlar işte, hadi arabaya geçelim ya.
Hayır dedim Mahmut. Ya Merve gelmeden şuradan şuraya kıpırdamam. O ne be?
Ne?
Şuradan bir ses geldi.
Nereden?
Şuradan işte otların arasından. Canım sen bir gidip baksan hani orada ne var?
Canım mı?
Evet canım ya, şimdi börtü böcek falan olmasın.
Bakayım canım.
Bir şey değil ya.
Ay oradan bir şey geçti Mahmut.
Yok ya, bir şey değil ya.
Adamı hasta etme Mahmut. Bir şey geçti gördüm.
Ya yok ya, bir şey değil ya. Küçücük bir fare.
Ne? Fare mi? Ay! Mahmut! Yardım et. Burada mahsur kaldım.
Ne oluyor lan?
Ya ben çok korkarım fareden. Kurtar beni Mahmut.
Ya manyak mısın kızım? Bu kadar fareden korkulur mu ya?
Ay şimdi bayılacağım.
Bayılacaksın mı? Aslında bu orman fareleri çok kincidir biliyor musun?
Kinci mi?
Kinci tabii, şapşal kız.
Nasıl yani kinci?
Ya şimdi ben onu kovdum ya. Birazdan arkadaşlarını toplar gelir.
Ne? Niye?
Bizden öcünü almak için işte. Nereden baksan kırk elli tane fare gelir şimdi.
Ya Mahmut yalan söylüyorsun değil mi?
Yalan mı? Birazdan görürsün yalan mıymış doğru muymuş.
Ne yapacağız peki?
Vallahi ben konuşup ikna etmeye çalışırım. Ama olurlar mı bilemem. Sonuçta her ne kadar hayvan olsalar da onlar da insan. Yani onlar da şey... Ee, yani onların da bir şerefi var. Sen bir tane görünce gider yap, kırk tane gelince geri vites. Yok ya, olacak iş mi? Aptal çocuk derler adama.
Ay kes saçmalamayı Mahmut. Ne yapacağız şimdi ya? Ya tekrar gelirlerse?
Vallahi bilmiyorum. Dur bir düşüneyim. Buldum. Arabaya geçelim, oraya gelemezler ya. Şşş.
Uf, iyi. Gidelim hadi.
Nna ya anyị na-eme m alaiki ya.
Ngwa hapụ n'ọkwa ọkwa m rịọla gị sị gị hapụ hapụ nke a gaala.
Eji gị ụgwọ, m ga-akwụ gị ụgwọ gị. M ga-akwụ gị ụgwọ gị. Ịpụta na-apịa na ịpụtazi na-apịasịzi m ọdịzi mmadụ na-akala ya ego ego na-ekwanụ dị ya.
Asị gị hapụ n'ihe a n'ọkwa mụ na gị mụ na gị ofu. Mụ na asị gị hapụ nọ.
M ga-enye gị ego gị.
Yuh.
Na mmadụ na-akala ya eziokwu. Agba m ịrepụta na-apịasịzi m.
Ama m ama m.
Ya birader, iyi güzel hoş diyorsunuz da siz niye çıplak geziyorsunuz oğlum?
Na
Şşş, Karaoğlan sana diyorum lan.
Ole yo, koyo, ole yo.
Keyo! Keyo!
Keyo keyo ne, ne diyorsun oğlum, ne diyorsun? Türkçe konuşsana oğlum. Ya da İngilizce konuş. Evrensel bir dille gelin oğlum bana.
What's the point? What do you want?
What's the point, what do you want? Ya diyorum ki güzel kardeşim. Why is you, your eh, malafat open? Çıplak.
Jesus!
Merve? Merve'yi unuttum lan. See you kardeş.
Ucuz atlattık ya. Bizi çiğ çiğ yerlerdi. Sen iyi misin canım ya?
Çek şu elini. Dokunma bana.
Ya gene ne oldu ya?
Ne olduğunu sen daha iyi bilirsin.
Bilmiyorum ne oldu?
Fareleri bahane ederek beni arabaya getirdiğini anlamadım sanma.
E anlarsan anla. Gelmeseydin. Sen korktun fareden. Zorla mı getirdik? Aa kızı öldürdü. Ben bunu bir yerden hatırlıyorum sanki.
Ne?
Ama senin çıplak olman lazımdı.
Ne diyorsun sen be?
Ya senin çıplak olman lazımdı.
Mahmut, sapıtma.
Milletin rüyası birebir çıkar ya da tam tersi çıkar. Benimkinin yarısı çıkıyor. Böyle işi.
Kes saçmalamayı da gidip şunlara bir bak. O ayı öyle boş yere böğürmez. Kesin bir şey oldu.
Şş, kardeş burada yoldan geçen böyle uzun boylu güzel bir kız gördün mü?
Beyaz tenli miydi?
Ha evet, beyaz tenliydi.
Üstünde beyaz hırka mı vardı?
Aynen öyle. Gözleri bağlıydı.
Saçları arkadan toplanmış mıydı?
Aynen öyle, onu gördün mü?
Görmedim.
Şakanın sırası mı lan ha?
Görmedim kardeşim ya.
Ha? Şşş.
Görmedim. Allah Allah!
Merve!
Ya sen ne biçim bir adamsın be?
Ya ne var, ne var ya?
Küfretme lan. Gitsene şunlara bakmaya.
Tamam be tamam gidiyorum. Sen de burada fareler yesin inşallah.
Ay pislik. Ay! Ay Allah senin belanı versin herif.
Konuşma lan.
Geldin ama sen buraya o zaman göreceğim ben seni. Seni. Ay.
Kardeş bu yoldan geçen böyle uzun boylu gerizekalı birini gördün mü?
Üstünde turuncu gömlek mi vardı?
Evet.
İri yarı mıydı?
Evet iri yarı böyle gergedan gibi.
Böyle lanet, pislik, Allah'ın belası biriydi değil mi?
Ne oldu? Ne geçti aranızda? E nereye gitti?
Görmedim.
E nereye gitti?
Bilmiyorum, görmedim.
Oğlum psikopat mısın lan sen?
Bilmiyorum dedim ya kardeşim, manyak mıdır nedir? Allah Allah.
Sana sahip çıkamadım Merve. Neredesin sevgilim, bir tane beni bırakıp gitme. Sevgilim neredesin? Sabahları uyuyamıyorum. Gel bana teslim ol Merve. Canım bebeğim, bebişim, mavişim, bir tanem neredesin? Sevgilim Merve. Bebişim. Sevgilim.
Ne yapıyorsun lan burada? Aptal çocuk.
Kaybettim, onu kaybettim Mahmut.
Şş Emrah. Sakin ol oğlum. Buralardadır. Buluruz şimdi.
Hayır bulamayacağız işte, rüyalarım gerçek çıktı. Merve'yi kaybettim, hepsi benim yüzümden.
O yelek Merve'nin değil mi?
Evet kardeşim, burada buldum mavişimin yeleği. Kim bilir başına neler geldi. Hepsi benim suçum.
Ya nasıl kaybettin koskoca kızı?
Gözleri kapalı yürüyordu. Zencileri görünce benim de dikkatim dağıldı. Hepsi benim suçum.
Emrah bir sakin ol ya.
Oraya en son gidenler.
Ne oldu lan?
Duymadın mı sesi?
Ne sesi oğlum?
Benim duyduğum sesi.
Ne duydun ki?
Ses.
Ne sesi duydun?
Dayının sesi.
Akif dayı mı?
Akif kim lan?
Dayı mı oğlum işte?
Ne dayısı aptal çocuk.
Ya oğlum sen dayının sesini duydum demedin mi az önce ya?
Oraya en son gidenleri.
Aha duydun mu?
Akif dayımı mı?
Lan s**tim Akif dayını.
Ya niye oğlum Akif dayımı? Ne yaptı adam sana ya?
Oraya en son gidenler.
Emrah korkuyorum.
Ya oğlum korkma bak, Akif dayım iyi adamdır, sana bir şey yapmaz. Konuşuruz hallederiz oğlum ya.
Emrah hadi kalk gidiyoruz.
Nereye?
Oğlum hadi geri dönelim. Burada garip şeyler oluyor.
Sen git oğlum, ben Merve'yi almadan şuradan şuraya gitmem.
Oğlum bak başımıza bir iş gelecek hissediyorum.
Aga ben son sözümü söyledim.
Make your choice.
Emrah kusura bakma kardeş, ben gidiyorum.
<laughs> Demek gidiyorsun ha herif.
Kezban'ı yalnız bıraktım. Çok korkmuştur şimdi. Sen de Merve'yi bulup gelirsin ha? Hadi aslanım benim.
Nereden geldik buraya? Lanet olsun. Burası neresi ya? Labirent gibi orman mı olur? Yapmayın lan! Eşheden la ilahe illallah. Eşheden.
Oraya en son giden.
Bak müdürün son duamızı edelim lan. Allah! Lan! Siz ne çıplaksınız lan? Aptal çocuklar! Lan! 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 Emrah, hemen gitmemiz lazım.
Lan oğlum anlamıyorsun galiba. Merve'yi bulmadan gitmem diyorum. Boşuna arama, ben aradım ulaşılmıyor.
O zaman Kezban'ı ararız.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyiniz.
He Kezbancığım, nasılsın? Ne? Geldi mi? Hay Allah ya, biz de onu arıyorduk.
Gelmiş mi Mavişim?
Tamam canım tamam, hemen geliyoruz.
Mavişimin sesini duyayım.
Geleğini bulduk biz. Düşürmüş galiba.
Ver konuşayım Mavişimle.
Alo, alo. Hay Allah, kesildi.
Gelmiş mi?
Gelmiş gelmiş. Hadi çabuk gidelim.
Allah'ıma şükürler olsun, ayırmadı bizi.
Hadi gidelim. Hadi oğlum ya. Hızlı yürüsene biraz.
Lan yürüyoruz işte. Allah Allah.
Oraya en giden.
Ne oldu lan?
Yine mi duymadın?
Ya Akif dayı korkutup durma şu adamı ya. Ne istiyorsun bu Sabi'den ya?
Lan yürü gerizekalı.
Ee, nerede Merve?
Merve mi? Merve seninle birlikte değil miydi?
Kardeş bırak şimdi Merve'yi. O kendi başının çaresine bakar.
Yalancı.
Gelsene lan buraya. Aptal çocuk.
Lan buradan. Merve'yi bulmadan hiçbir yere gelmem.
Bırak şimdi Merve'yi kardeş, o kendini korur.
Rambo mu lan kız? Nasıl korusun kendini?
Eee kadar. Gelmezsen gelme. Ben gidiyorum.
Ya niye bıraktık Merve'yi? Ya başına bir şey gelirse?
Merak etme canım, Emrah Merve'yi korur.
Peki nasıl geri dönecekler?
Merak etme canım, Emrah Merve'yi döner.
Merve!
Allah kahretsin, şarjım bitmiş. Mahmut telefonunu ver. Merve? Canım neredesin sen ya? Öldüm meraktan. Ne? Otostop mu çektin? Niye? Ay canım benim ya. Tamam bak bu Mahmut'un numarası. Varınca mutlaka haber ver, tamam mı? Dikkat et canım, öptüm. Allah sizin belanızı versin. Kızı düşürdüğünüz hallere bak.
Ben ne yaptım ya? Gerizekalı Emrah kaybetmiş kızı.
Hepiniz aynısınız işte. Erkek milleti değil mi?
Siz de aynısınız. Kezban milleti değil mi?
Ne diyorsun sen be?
Dediğimi anladın. Herkes bana Merve. Tripten başka bir bildiğiniz yok.
Bana bak Mahmut, senin ağzını burnunu yırtarım, düzgün konuş.
Yalan mı?
Yalan. İşiniz gücünüz seks, para, futbol.
E de laflara bak hele. Hepsi senin yüzünden. Ne var yani iki öpüşü belleşsek? Baştan sorun çıkarmasaydım bunların hiçbiri olmayacaktı.
Ne alakası var be?
Çok alakası var. İki dakika yalnız kalacağız diye kırk takla attırdınız adama. Saklambaç oynadık, ikiniz birden aynı yere saklandınız. Kovalamaca oynadık, el ele tutuşup kaçtınız. Zaten uzun eşek oynamayı kabul etmediniz. En son körebede olay patladı işte.
Ay. Bir şeye mi çarptık biz?
Ne bileyim anlamadım ki.
Domuz falan mıydı acaba?
Balinaydı.
Yo, yo.
Merhaba bayan, çok güzelsiniz. Bir şeyler içelim mi ha? Ne dersiniz? Tanışmış oluruz, muhabbet ederiz. Seviyeli bir dostluk istemez misiniz?
Karşıma geçip de güneşimi kesme. Bırak bu işleri, beni ayar etme. İki lafa tav olup sana geleceğime. Nasıl inanıyorsun sen bu tipinle?
Bir kezban, bir Mahmut, bir kezban, bir Mahmut, bir kezban, bir Mahmut, bir kezban, bir Mahmut.
Kendime has bir çekiciliğim var. Bayanlar üzerinde elektriğim var. Arka sokakta bir bekar evim var. İstersen gidelim, daha rahat konuşuruz ha?
Efendi ol lan çeyrek akıllı. Ne sandın sen beni, sıradan bir kız mı? Boş yere kendini yoruyorsun oğlum. Bana sahip olmak öyle kolay mı?
Bir kezban, bir Mahmut, bir kezban, bir Mahmut, bir kezban, bir Mahmut, bir kezban, bir Mahmut.